Beren, merhaba. Beren merhaba.
Kartopu oynuyor.
Aa, Beren kartopu oynuyor. Kardan adam yapalım mı? Hadi kardan adam şarkı.
Kocaman kocaman.
Hadi kardan adam yapıp kardan adam şarkısını söyleyeceğiz. Hadi. Kardan adam yapalım. Kocaman yapalım bari. Beren o tarafa gitme. Oralar biraz daha çamurlu. Bu tarafta temiz. Şurada evet kuru. Çimenlik varmış baksanıza. Aa. Gel gel Beren. Gel, oluyor oluyor. Sıkıca bastıralım. Aa. Bak bak hadi sen de taşı hadi. Ben de yapayım. Evet Beren kardan adam yapıyor. Hadi doldur doldur Beren hadi. Kocaman olsun. Bütün karları toplayalım. Beren doldur hadi, hızlı çalış yoksa olmaz. Hadi alın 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 alın.
Babası bir yerlere acaba?
Nereye gidiyorsun Beren? Fırtınada kaybolacaksın, uzaklaşma. Gel buraya Beren. Fırtınada kaybolursun. Hadi bakalım. Kardan adam şarkısını söyler misin?
Kardalanmayın. Koduna halı
Üşüyorsa soğuktan boynuna atkı takalım.
Soğukta boynuna
Hadi bakalım. Devam et. Şimdi ikinci aşamaya mı geçsek yoksa biraz daha mı doldursak?
Düz yapacağım bunu.
Hadi Beren doldur, iyice doldur.
dur bir yerlere kaldı.
Beren kar getir Beren. Bütün karları getir buraya. Beren getir hadi.
Al sana.
Hadi Beren, Beren to- kar topu mu oynuyorsun sen?
Al. Ne yapıyorsun sen? Al sana. Al sana. Al.
Al sana. Al sana.
Al sana. Al sana.
Ay ay. Beren uzaklaşma, fırtınada kaybolacaksın.
Al.
Aa. Beren kardan adam yapmıyor. Biz yapıyoruz o zaman.
Tamam kaldı bir getiriyorum.
Abiyle biz yapıyoruz o zaman.
Bak şuna bak.
Deniz abiyle biz yapıyoruz. Sen yapma. Hah, yapmaya karar verdi sonunda. Uzun boylu bir kardan adam yapalım, tamam mı? Çok zor erisin.
Ama şimdi bir bunu iteceğim. Bir de ellerini bir de atkısını.
Ama biz buna havuç getirmeyi unutmuşuz. Neyse birazdan ben gider alırım. Tamam mı Berencim?
Ben getiriyorum.
Beren çok yoğunlaştı kar Beren. Beren toplar mısın? Abine yardım et. Tek başına yapıyor. Beren hadi.
Hayır.
Devam et.
Hayır, abi ben topu.
Hadi devam et, bitirelim. Evet, Beren kardan ayıcık yaptı değil mi Beren?
Ben şimdi bir tane topu alıyorum.
Değişik oldu bu ya.
Bak bunları alıp ne yapacağım biliyor musun? Bunları bu
Beren şimdi kardan adamımız bitti. Şarkı söyler misin?
Tadalama yapalım. Bunu alış tatalım. Üşüyorsa soğukta bunun boynuna su tatalım.
Evet, boynuna atkı da takalım.
Bak.
Evet. İşte bitti.
Bunu kim açacak? Ama bana.
Atma atma atma. Hayır, o başkasına atma. Gel Ayıcığın yanına geç. Ayıcık sana bir şey verecek. Atma.
Beren şimdi hoşça kal de arkadaşlarına.
Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Öpüyorum sizi.
Öpüyorum sizi.
<laughs>